Ben de dilenci miyim?
Dur bir dur. Sakin bir yere geçeyim. Anladım. Ya kardeşim, bu dükkanı başıma bela eden sen değil misin? Tonla borca battım senin yüzünden. Mahvolduk be. Yok kardeşim yok. Bir daha seninle işe girmeyeceğim. Görüşmeyelim. Kapat.
Ta ki.
Ta ki.
Ta ki bir yangınla her şeyim gidene kadar.
Kimin kimsen yok mu? Kimse bakmıyor mu sana?
Var. Kaymakamlıklar, belediyeler, Diyanet Vakfı. Sadece içinde bulunduğumuz şartlar değil, etraftan geçenlerin de bize bakmasıyla büründüğümüz bir hal bu. Rabbim böylelerine yardımcı olsun. Evet, bazen devletin, vakıfların, belediyelerin onlara sunduğu imkanları da reddedip kendilerini adeta cezalandırıyorlar. Ama kimin kimden dua Yüreğinden çıkacak, kime tesir edecek bilmiyoruz. Bir müminin mümine duasını işlemeye çalıştık ve biz şimdi mümince birbirimize o perdesiz duayı nasıl ederiz? Size sormaya geliyoruz. Haydi bismillah. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Diyanet TV'de Niyaz programının röportaj konusu bu. Biz bu bölümde müminin mümine duasını işliyoruz. Birbirimize ettiğimiz karşılığı olmayan, birbirimiz için perdesiz bir dua. Siz böyle bir dua ettiniz mi? Eder misiniz? Size edilir mi?
Ettim. Edilir mi bilmiyorum. Edilir herhalde.
Nasıl bir duaydı bu? Yani özelse paylaşmayın ama hani nasıl bir dua dilden çıkar ya da ettiğiniz dua ne minvaldeydi?
Hidayet olabilir. Yani en çok önem verdiğim o çünkü. Yani bence de zaten bir bireysel olarak da bence en önemli şey o. Kişinin hidayete ermiş olması bence. Ben öyle dua ederdim.
Çok güzel. Yani belki de bu hayatta birincil vazifemiz olan bu ama biz başka işleri birincil işimiz gibi düşünüyoruz. Rabbim bizim elimizle birinin hidayete ermesini nasip ederse ne büyük bir nimet.
Evet, çok büyük bir nimet bence de. İnşallah. Ben çok isterdim yani vesile olmak isterdim buna.
Allah öyle fırsatlar çıkarsın öyleyse.
İnşallah.
Hiç ummadığınız yerde sizin doğru bir davranışınız, doğru bir sözünüz, belki niyetinizde ona bir hayırlı bir şey söylemek yoksa bile sizin o hal dilinizle anlattığınız karşı tarafta mükemmel bir müessir sebep oluşturabilir. Allah nasip etsin.
Amin inşallah.
Duada ben samimiyim yani kim canı gönülle ne ederse ben baş tacı derim.
Eyvallah.
Eksik olmayın hocam.
Allah razı olsun. Allah dualarımızı kabul etsin.
Allah sizden razı olsun. Amin. İnşallah inşallah cümlemizin duasını daim etsin inşallah.
Amin.
Şimdi gıyabında yapılan dua makbuldur. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor bu şekilde. Müminin müminin ardından gıyabında dua yapması perdesiz kabul edilir. Bunun yanında tabii ki kardeşlerimize her daim yardımcı olmamız lazım. Özellikle Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimiz için duada bulunmamız lazım. Onlara maddi ve manevi anlamda katkıda bulunmamız lazım. Tabii mümin olarak özelliğimiz odur yani. Nedir? Güler yüz, tebessüm, sadakadır. Bu şekilde birbirimize devamlı arka çıkmamız lazım. Dayanıklı olmamız lazım. Bir olmamız lazım. Beraber olmamız lazım. Bu şekilde inşallah Daim devam edeceğiz.
Amin, Allah razı olsun.
Nasıl dua eder? Cümle Müslüman ümmeti diye dua eder. Hepsine girer. O zaman da duan kabul olur.
İnşallah. Perdesiz diyor Efendimiz. Yani bir müminin diğer müminden karşılık beklemeden ettiği dua. Hiç böyle bir dua aldığınızı hatırlar mısınız? Yahut siz ettiğiniz?
Evet, ben de ettim. Şimdi de ettim. Aldığımı da biliyorum. Çok da şeylere hani nasıl derler?
Hayırlara vesile oldu.
Hayırlara vesile oldu. Hiç param yokken 4 kere Allah nasip etti, Ümre'ye gittim.
Ne diyorsunuz?
Hiç param yokken.
Bu duayla mı gerçekleşti sizce?
Duayla. Elhamdülillah duayla. Ne namazımla, ne Kur'an'ımla, ne ondan sonra nasıl diyeyim ben ya?
Benden değil diyorsunuz.
Hiç asla, hiçbir şey bizden değil. Ben dediğin zaman şeytanla işbirliktesin, Allah korusun.
Allah korusun. Siz peki bu cümleden hareketle düşünürsek bir insan bir insana karşılıksız dua ettiğinde ona da faydası var mı?
Tabii ki var.
Nasıl?
Nasıl? Nefsine yenilmeden tertemiz kalbiyle çok gönülden istiyorsa o dua her türlü kabul olur zaten.
Bugün Filistin için türlü boykotlar yapıyoruz, bazı ürünleri tercih etmiyoruz, yerli milli ürünleri almaya çalışıyoruz. Bazen gücümüz yetmediği yerde buğz ediyoruz. Bu da bir dua aslında.
Evet.
Ve onlardan bir karşılığımız var mı? Yok.
Yok.
Suriyeliler için bir karşılığımız var mıydı? Bakın Suriye bugün değişti, farklılaştı, rejim değişti, sistem değişti.
Allah diyor ki ve siz ben istemediğim müddetçe hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Onun için onun istemesi lazım. Öğretmenimize tabi olursa güzel şeyler öğreneceğiz.
Rabbimiz bizi baş öğretmenimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolundan beri koymasın. Teşekkür ederiz.
Vallahi kardeşim şu hamdolsun. Hep dua ederim de. Yani çok şükür dua da almışız. Hamdolsun yani bilmiyorum. Bazen yani kötülük de olur. Bazen ne bileyim olur.
Dua da almışız derken,
Yani arkadaşlarımdan hani komşularımdan falan. Çok şükür yani bilmiyorum beni çok seviyorlar galiba, yalan yok.
yani dua aldığınızı hissediyor olmanız onların
Evet, yüzüme karşı, hatta az önce arkadaş vardı karşı komşu. Onunla işi vardı, onunla gittiğim için. Bana şey yani camide namaz kılarken öğle namazını kıldık. Yani bana kalbinden hani canı gönülden dua ettiğini aldım.
Her zaman etmeyi tercih ediyorum. Hatta özellikle isimle dua etmeyi tercih ediyorum.
şahsen.
Evet, hani hangi arkadaşımsa ismini belirterek. Çünkü adresi tam belli edelim ki Rabbim de inşallah o şekilde göstersin hikmetini, o şekilde şifasını versin ya da edasını versin.
Aa güzel.
O şekilde dua etmeyi tercih ediyorum.
Ve kesinlikle kalpten samimi dualar oluyor değil mi?
Tabii ki çünkü biz onun ne kadar çok seviyorsak o kadar çok Allah'ın önünde hani Allah'ım sen şifa ver, sen hanesine mutluluk ver, gönülden dua ediyoruz. O şekilde oluyor yani. Bence dua çok önemli. Ben de tabii isterim arkadaşlarımdan aynı şekilde.
Belki de alıyorsunuz.
Belli olmaz. <laughs> Alıyorum.
Belki de. Bir annenin Merhametinden nasıl evladına hiç karşılık beklemeden. Çünkü yıllar sonra bu çocuk bana bakacak, beni yaşlandığımda koruyacak, kollayacak. Bunları aklından bile geçirmiyor anne dua ederken. Yeter ki o iyi olsun diye kalben dua ediyor.
Tabii ki. Tabii ki. Hep iyi olmasını istiyoruz.
Bu dua gibi inşallah bizim de başkasına ettiğimiz dualar karşılık bulur, kabul olur.
İnşallah Rabbim tüm ümmeti Muhammed'e selamet versin,
Amin.
eminlik versin, mağfiretini üzerimizden eksik etmesin, merhamet etsin.
Amin. Amin.
Onun huzuruna çıkacağız inşallah. Yükümüzü hafif eylesin, cennetinde inşallah bizleri beraber eylesin.
Allah razı olsun. Amin. Çok güzel dua ettiniz. Teşekkür ederiz.
İnşallah biz de çocukların yüreklerine bu şekilde dokunabiliriz ki ileride onlar da inşallah bizler için dua edebilsinler.
Amin.
Bana edilir mi bilmiyorum. Annem eder diye düşünüyorum ama ben ediyorum arkadaşlarım.
Anneler eder.
Anneler eder.
Anneler her daim eder.
Evet.
Siz ediyor musunuz?
Evet.
Mesela kime ettiniz en son?
Biraz önce evet sevdiğim kişi için etmiştim.
Biraz önce. Aa, öyle mi? Ne dediniz? Hadi söyleyin. O da öğrensin.
Duyacak mı? <laughs> Duyacak.
İzlerse duyacak.
Duyacak.
Ne dediniz?
Şöyle şu an çok zor bir dönemden geçiyor. Çok sıkıntılı amirlerle çalışıyor. Ona kolaylıklar diledim.
Yani iş yerinde bazı problemleri var. Disiplinli bir iş yeri ve amirlerinin şu anki çalışma prensipleri onu zorluyor.
Evet.
Yaşanabilir bir şey bu.
Hı.
İşi kolay olsun, rahat etsin, huzur bulsun dediniz.
Evet. Aynı zamanda da iyi amirlerle, iyi insanlarla denk gelsin, iyi insanlarla çalışsın diye dua ettim onun için.
Şimdi müstakbel eşiniz değil mi? Müstakbel eşiniz bunu izleyecek ama amirler de izlerse ben de amirler tarafını tutayım. Allah da onların sabrını artırsın.
Evet.
Onların da iş yükünü azalsın. Tolerans dediğimiz hoşgörülerini artırsın. Onların da işi amir olmak, memur olmak kolay değil. Onlara da dua etmiş olalım.
Evet.
Dualarımız kabul olsun.
İnşallah.
Yoksa sertsin de bana mı tebessüm ettin?
Yok. <laughs> Yani genel olarak tebessüm ederim.
He? Aman et. Tebessüm çok enteresandır. İnsanın bakışını değiştiriyor, görüşünü değiştiriyor, sana bakışı değiştiriyor.
Evet. Evet.
Tebessüm sadakadır, duydun mu hiç?
Duydum.
Tebessüm sadaka çünkü karşı taraf bundan bir şeyler almış oluyor. Ama en büyük hediye galiba bir müminin bir mümine karşılıksız duası. Az önce bir hanımefendi müstakbel eşi için iş yerinde sıkıntılı günleri varmış. Ona dua ettiğini söyledi. Biz de o iş yerinde ona işverenlerin yaşadığı sıkıntılar için dua ettik. Sen peki başka, amin.
Allah razı olsun.
Sen başkası için dua eder misin hiç karşılık beklemeden?
Tabii ederim.
Nasıl?
Tabii ederim. Yani Allah da zaten bunu buyuruyor. Yani doğru olan bu diyor. Yani kim başkası için dua ederse diyor, kendi için ona iki katını veririz diyor.
Ne güzel.
Şimdi ben geçen cuma hafızlığımı yeni bitirdim. Yeni ikmal ettim.
Öyle mi? Hay maşallah.
Evet, çok şükür.
Hayırlısı olsun.
Amin inşallah. Allah onun illaki karşılığını verir yani.
Kendini bırakmış benim başka bir kulum için dua ediyor. Dile benden ne dilersen o diyor.
Ya. Şimdi sen hıfz sırasında türlü zihni zorluklar çektin.
Evet.
Yoruldun, uykusuz kaldın, terledin, bazen bunaldın, aman Allah'ım olmuyor dedin. Ama bir baktın bir gün hafız oluvermişsin.
Çok şükür.
Biz de sana isim ne?
Abdülkadir.
Abdülkadir. Allah senin hafız kalabilmeni, hafız yaşayabilmeni nasip etsin.
Ya benim hocalarım aslında hep şöyle der. Hafızlık bittikten sonra başlıyor der. Çünkü onu akılda tutabilmek, onu yaşayabilmek önemli şey yani.
Kesinlikle öyle. Hangi kurstan mezun oldun?
Tillo Hacı Bayram. Daha önce çok kurslar.
Tillo'dan.
Evet, Tillo.
Ankara'dasın.
Yok, Tillo Hacı Bayram şuradan.
Ha, Tillo deyince ben bir anda hemen Siirt'e gitti aklım.
Ya daha önce çok kurslarda bulundum. 7,5 yıl sürdü benim hafızlığım. Yüznemle beraber. En sonunda burada işte çok şükür. Yani ben hafızlığımı bırakmıştım.
Ama belki de birileri sana dua etti Abdülkadir.
Annemden Allah razı olsun. O olmasaydı benim için çok uğraştı.
Ya. Allah ondan razı olsun. Şimdi şu kamera annen olsun.
Cümle Müslümanlar inşallah.
Annene hafızlığın süresince sana dua ettiği ve hafızlığını bırakmayı düşündüğün zamanlarda senin bilmeden arkandan ettiği dualar için bir teşekkür et.
Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah senden razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin inşallah.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun. Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sizi sormalı.
Hamdolsun, biz de iyiyiz. Bak dedin ki ben merhaba teyze, nasılsın diye sorduktan sonra sizi sormalı dedin.
Hı hı.
Beni tanımıyorsun.
Tanıyorum.
Sonra benden menfaatin yok.
Yok.
Ona rağmen insan karşı tarafın iyi olmasını istiyor. Nasılsın demek bile bir dua değil mi ya?
Kesinlikle bir dua sayılabilir.
Çünkü karşı tarafın nasılsın derken kötü olduğunu ummazsın ki iyi olduğunu duymak istersin. Nasılsın, iyi misin gelir arkasından. Nasılsın, kötü müsün diye soran yok.
Doğru.
Allah iyiliğimizi artırsın.
Amin.
Bir mümin mümine nasıl dua eder karşılıksız sence Beyza?
Ahireti için en sık edilen dua herhalde bir mümin mümine cenneti. Hani bazen namazdan sonra oturulup şuna dua edilir. Bir ilk önce anne baba katılır, sonra diğer koru komşu düşünülür. Ardından bütün Müslümanlara fark edilir. Hani dua edilmesi gerektiği ve duayı bütün ümmeti katıyor aslında çoğu kişi farkına varıp.
Sen peki bireysel dua ettiğin biri oluyor mu? Şahsen isimle, etrafından biri, sevdiğin bir arkadaşın, bir tanıdığın akraban, bir düşkün kimse.
Genelde aileme dua ederim ama dua isteyen arkadaşlarım olduğu zaman genelde isim vererekten dua ettiğim olur. Yine ben hastanede öğrenciyim, çalışıyorum, staj görüyorum. Öyle bazı hastalar dua ediyorlar karşılıksız olarak. Hani sadece işimizi yaptığımız için. Bazı hastalardan dua etmemizi isteyenler oluyor kendisi için. Şafii zikriyle. Yani dua çok sık ediliyor.
Çok güzel bir şey söyledin. Bir sağlık çalışan adayı mısın sen şu an?
Yani evet.
İnşallah ileride mesleğin bu olacak.
Evet.
Buna tanık oluyor musun peki? Hakikaten doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık çalışanları hastalarına bilimsel tıbbi yöntemlerle müdahalenin sonrasında onların duymadığı bir anda dua ediyorlar mı?
Kesinlikle çok sık karşılaştığım bir şey. Yani Allah yardımcısı olsun, Allah şifa versin.
Güzel. Ne güzel.
Bazı ölen hastalarımız için, vefat eden hastalarımız için Allah rahmet eylesin.
Rahmet.
Çok sık edilen dualar.
Çok güzel bir şey öğrettin bize ya. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederiz. Beyza bize çok güzel bir şey söyledi ya. Hiç bugüne kadar düşünmemiştim. Sağlık çalışanlarımıza ve derdimizde, tasamızda, kasavetimizde, hüznümüzde, yaramızda, beremizde yanımızdalar. Gittiğimizde hastane, özel devlet fark etmeksizin yanımızdalar. Ama hiç ben bunu düşünmemiştim. Onların bize bir de dua edebileceğini, Allah dilinden duayı eksik etmeyerek ya da tıbbi müdahalesini yaptıktan sonra bir de dilinden dua çıkan sağlık çalışanlarımızdan Allah razı olsun. Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz. Biz bunu Diyanet TV'de yayınlayacağız iznin varsa.
Tabii yayınlayabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Biz bunu yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biz bunu yayınlayabilir miyiz izniniz varsa?
Siz nasıl uygun görürseniz.
İzniniz varsa yayınlayalım bunu.
Olur tabii.
İzniniz varsa yayınlayacağız bunu.
Yani nerede?
Diyanet TV'de yayınlayacağız.
Yayınlayın tabii.
İzniniz var mı?
Tabii ki var.
Teşekkür ederiz. Biz bunu Diyanet TV'de yayınlayacağız izniniz varsa.
Ha, öyle mi? Ha, tabii sorun değil ya. Hani ne olacak ki yani bir şey olmaz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizlerden.
Biz bunu yayınlayacağız. İzniniz var değil mi?
Tabii.
İzniniz varsa Diyanet TV'de yayınlayacağız bunu.
Tamam.
Biz bunu yayınlayabilir miyiz?
Tabii sıkıntı yok.
Ne çok kardeşimiz var, sayısını bilmemiz mümkün değil. Dünyanın her yerindeler. Onlar bizim din kardeşimiz. Güzel haberlerini aldığımızda seviniriz, bazen de üzülürüz onlar için. Hayatın akışı nice bilinmezlikle dolu. Ailemiz, akrabamız, komşumuz, muhitimizdeki insanlar. Onların dertleriyle, sevinçleriyle meşguldür zihnimiz bir taraftan. Durağan gibi gelse de hayat durağan değildir. Ömür göz açıp kapayıncaya dek geçiverir ki biz bu röportaja başlarken hemen ardımızda bir cenaze arabasıyla bir cenaze geldi. Hayatın bittiği yerdi ama bir taraftan hayat devam ediyordu. Peki en son ne zaman hediye aldınız? Nasıl da mutlu oldunuz değil mi? Dikkatle baktığımızda değer verdiğimiz kişiler de aynı şekilde mutlu oluyorlar bizden hediye aldıklarında. Kalpten kalbe kurulan köprüleri sağlamlaştırır hediyeler. Muhabbete muhabbet ekler. Ve bazı hediyeler de vardır ki paha biçilemez. Herkese nasip olmaz o hediyeyi almak. Gıyaben edilen dualardan bahsediyoruz. Zamanı yoktur bu hediyenin. Hikayeye vakıf olmak yeterlidir. Bir başımızayken açarız gönlümüzü Yaradan'a. Geceymiş, gündüzmüş fark etmez. Ya kardeşimize verilen nimetin devamı için dua ederiz ya da onu mahzun eden derdin nihayete ermesi için.
Amin der demez niyazımıza tez vakitte icabet edileceğine inanırız. Nitekim öyle de olur. Peki benzer bir hediyeyi aldığımızı biz hisseder miyiz? Elbette. Kalplerin sahibi Cenab-ı Allah birbirine muhabbet besleyenleri habersiz bırakır mı hiç? Gönülden hissettirir o hediyeyi. Allah yaşadığımız müddetçe gıyaben dua edebilmeyi, gıyaben dua alabilmeyi her birimize lütfetsin. Amin.
Hiç şüphesiz en süratli kabul edilen dua, bir müminin bir mümine gıyabında yaptığı duadır.